Kriptolar göz açıp kapayıncaya kadar o kadar büyük olacak ki kasanızın büyüdüğünü göreceksiniz ve bu çok hızlı bir şekilde olacak. Buna siz bile inanamayacaksınız. Son iki iki buçuk senedir biliyorsunuz N F T'lerle başladık. Bütün fırsatlar hakkında videoları sizlere yazdım. Hatta Discord serverımızda, Twitter hesabımızda birçok whitelist dağıttım sizlere. Bu whitelistlerin, bu N F T'lerin toplam miktarı yüz bin doları aştı. Daha sonra ayı döneminde, yani piyasa düşerken kimse bu piyasada kalmamışken sürekli videolar çekmeye devam ettim. Evet, dibi tutturmak çok zordur. Ancak arkadaşlar şunu güvenle söyleyebilirim ki dibi de tutturduk. on altı binden beri sürekli her düşüşte ekleme yaptık. D C A'dan size sürekli bahsettim. Her düşüşte hala alımlarımızı yapıyoruz. Ve arkadaşlar bu geçmiş videolarda son iki sene boyunca sizlere sadece bir önemli şey söyledim. O da iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yıllarının çok büyük olacağı. Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi dört senesine başlar başlamaz biliyorsunuz Bitcoin Spot E T F'ler kabul edildi. Bunun arkasından bir hype geldi ve Bitcoin on beş bin beş yüz dolarlardan neredeyse elli bin dolara çıktı. İşte arkadaşlar burada önemli olan birazcık ileri görüşlü olmak, birazcık piyasayı takip etmek, sadece grafiklere bakmak değil de dünyanın genel durumunu da bilmek önemli. Şimdi arkadaşlar içinde bulunduğumuz boğa dönemi gayet güzel ilerliyor. Bazılarınız diyeceksiniz ya Tarık piyasada düşüşler oluyor, işte likit ediyorlar insanları, sonradan tekrar yükseliyor. Arkadaşlar bunların tamamı normal. Geçmiş boğa dönemlerine baktıysanız da zaten yüzde on, yüzde yirmi düşüşler sürekli olmuştur. İşte arkadaşlar bu videoda genel bir piyasa değerlendirmesi yapacağız. Bakalım kısa, orta ve uzun vadede yön ne tarafta? Ve açıkçası arkadaşlar Bitcoin'de şu anda bulunduğumuz durum birazcık kritik. Onun haricinde bu videoda takip ettiğimiz altcoin'lere bakacağız. Gerek spotta gerek vadeli de fırsatlar var mı, onları beraber göreceğiz. O yüzden arkadaşlar bu videoyu hiçbir şey atlamadan sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Ve videoya başlamadan önce de eğer like verip aşağı küçük bir yorum bırakırsanız sevinirim. Şimdi ne yaptım? Hiç vakit kaybetmeden direkt grafiklere geçiyorum. İlk başta arkadaşlar total grafiğiyle başlıyoruz bildiğiniz gibi. Çünkü arkadaşlar ilk başta genel bir bilgi edinmemiz gerekiyor. Kripto piyasası şu anda nereye gidiyor? Para girişi var mı yoksa piyasadan para mı çıkıyor? Biliyorsunuz arkadaşlar yükselen trendimiz kırılmıştı. Daha sonra takip ettiğimiz noktalara temas etmişti. Geçenlerde biliyorsunuz arkadaşlar bir düşüş yaşamıştık. Burada bir nokta yedi trilyon doları geçmiştik. Hatta bir nokta sekizin üstüne atmıştık kendimizi. Daha sonra arkadaşlar düşüş, bakın en dip noktasına bakıyorum, kırk beşe bir kırk beşe iğne atmış ama bir elliden bir dönüş sağlamış. Zaten arkadaşlar bu seviyenin önemli olduğunu size söylemiştim ve takip ediyorduk. Buradan da şu anda kendimizi yukarıya verdik. Yani arkadaşlar şu son bir haftada kripto piyasasına birazcık para giriyor. Bakın arkadaşlar şurada bir nokta kırk beşten bir nokta altmış üçe kadar, yani neredeyse iki yüz milyar dolar para girmiş. Ve burada da benim takip ettiğim en önemli seviye olan bir nokta elli sekiz trilyon seviyesinin şu anda üstündeyiz arkadaşlar. Benim burada tahminim açıkçası bu bölgelerde birazcık gezinmek olur, en azından kısa vadede. Açıkçası arkadaşlar Twitter'a vesaire girdiğimde işte çok büyük düşüş bekliyorlar. Hatta hala on iki bin, on üç bin Bitcoin vesaire bekleyenler var. Ancak arkadaşlar dünyada kriptonun durumu şu anda gayet güzel. Ben açıkçası o bölgelerin kesinlikle geleceğine ihtimal vermiyorum. Ha tabii bir savaş çıkar, işte bir uzaylı istilası olur, bir meteor yağmur olur, güneşte patlama olur, bütün internet gider vesaire. Tabii arkadaşlar o ekstrem şeyleri saymamamız lazım. Şimdi hemen Total iki grafiğine bakıyorum. Bu da neydi arkadaşlar? Kriptodaki toplam market cap ancak içinde Bitcoin olmamış hali. Bu da aynı şekilde arkadaşlar uzun süredir gelen yükselen trendi kırdı. Bu kırılmasının sebebini de biliyoruz zaten. Bütün grafiklerde aynı hikaye var. Bir S E C'le işte millet FOMO'lan Bitcoin spot E T F'ler kabul edildikten sonra bir sell the news eventi oldu. Yani arkadaşlar haber çıkınca insanlar yavaş yavaş kar almaya başladı. Bu da zaten bayağı bir normal, öyle değil mi? Hani siz milyon milyar dolarlık Bitcoin alsanız aşağıdan buralara önemli direnç seviyelerine geldiğinizde siz de bir miktar kar alırsınız. Şimdi burada benim takip ettiğim seviye olan bir yedi yüz üç milyar dolar seviyesini var. Bu zaten çizgiyi belki aylar önce çizmiştik. Bakın arkadaşlar burada nasıl güzel çalışmış, öyle değil mi? Fitil atmış, yukarıya çıkmış. Ve onun aşağısında da benim kırılmasına çok da ihtimal vermediğim ancak olası olan bir durum var. altı yüz altmış iki milyar dolar civarları. Yani arkadaşlar Total ikiye baktığımızda da aynı şekilde görüyoruz. Kriptoya bir para girişi var. Ancak arkadaşlar Total grafiğine baktığımda kendini biraz daha fazla yukarıya atmış olabilir. Zaten Bitcoin dominansta da bunu göreceğiz. Hani bunun da sebebi insanların Bitcoin'i biraz daha önemsemesi bu durumlarda. Zaten dominans da birazcık yukarıya doğru çıkıyor. Şimdi Total üç grafiğine baktığımda da aynı şekilde arkadaşlar takip ettiğimiz seviye olan dört yüz elli beş milyar doların kendisini yukarıya atması. Yani arkadaşlar ben dahil siz de eminim ki öyle. Cüzdanlarınızda Bitcoin'den çok altcoin tutuyorsunuz. Onun için de arkadaşlar bizim Total üçün yukarıya doğru gitmesi bizim çok işimize geliyor. Niye? Tuttuğumuz coinler değerleniyor. Zaten arkadaşlar biraz sonra göstereceğim. Bayağı bir coin iyi iş yaptı. Şimdi Total grafikleri bize diyor ki bu hafta piyasaya birazcık para girişi var. Zaten öyle olması lazım, öyle değil mi? Çünkü aşağıda birçok dip bekleyen insan var. Herkes biliyor arkadaşlar artık halvingden sonra mega boğa döneminin geldiğini, her şeyin beş x, on x, elli x hatta yüz x yaptığını, kolay para kazanıldığını, Fed'in faizleri indireceğini, Amerika'nın para basmaya başlayacağını, bunları arkadaşlar zaten bilmeyen yok. Zaten onun için grafiklerde şöyle mumlar görüyoruz arkadaşlar. Bakın aşağı devasa bir fitil atmış, hemen kendini yukarıya atmış, öyle değil mi? Aşağı kocaman bir fitil atmış, hemen kendini yukarıya atmış. Bu da ne demek oluyor? Bu fitiller bize ne diyor? Fiyat aşağı doğru gidiyor, satıcı var, ancak aşağıda o kadar büyük bir alıcı yoğunluğu var ki fiyatı direkt yukarıya ittiriyor. Bunu arkadaşlar zaten hangi grafiğe bakarsanız bakın görürsünüz. Şimdi istiyorsanız hemen bir U S D T dominansa bakalım.
Yani marketteki U S D T'nin payı. Biliyorsunuz arkadaşlar bu bizim için güzel bir indikatör. Hani piyasaya para girişi var tamam da bu piyasadaki paranın yüzde kaçı U S D T'de, yüzde kaçı kriptolarda. Burada baktığımızda arkadaşlar ufak bir U S D T'de yükseliş olmuştu. Zaten U S D T dominansta yükselişin olması demek kriptolarda bir miktar düşüşün olması ya da olacağı anlamına gelir. Bunun da sebebi işte insanlar kriptolarını satıyor, U S D T'ye bir miktar geçiş yapıyor. Burada da takip ettiğimiz noktalar altı on beş, altı yirmi dokuz ve altı elli altı seviyeleriydi. Buraya zaten iğne attık. Bakın arkadaşlar şu kanala iğne attık. Daha sonra tutunamadık. Kendimizi aşağı doğru verdik. Zaten U S D T dominansın aşağı doğru gitmesi demek kriptolara bir hype gelmesi, birazcık artması demek. Ve benim iyi olduğunu düşündüğüm bir şey ise arkadaşlar şu kanal içinde kalmamak ve kendimizi bu kanala doğru atmak. Zaten biliyorsunuz geçmişte burada çizmişim. Bu kanal içinde bir hareket olacak. Kendimizi aşağı doğru kıracağız. Yani U S D T dominans bayağı bir azalacak. Kriptolara hype gelecek diye. Bu kısmen gerçekleşti. Ancak kendini tutamadı. Tekrar yukarıya attı. Ancak arkadaşlar güvenle şunu size söyleyebilirim ki bu olay eninde sonunda olacaktır. Ve olduğunda zaten Bitcoin elli bin doları geçmiş olacak. Onun için arkadaşlar şu anda bu kanalda devam etmek bizim karımıza. Şimdi Bitcoin dominansa bakalım. Yani pazarda Bitcoin'in payı. Burada da arkadaşlar yükselen trendimiz aşağı doğru kırıldıktan sonra biraz deli gibi hareket ettikten sonra şu kanal içine girdi. Aynı şekilde burada da zaten benzer şeyi çizmişim. Bu kanal içinde birazcık hareket edebiliriz. Daha sonra aşağı vurabiliriz diye. Ve Bitcoin dominansının yüzde ellinin aşağı düşmesi zaten bize diyor ki ya insanlar artık Bitcoin'den çok altcoin'leri önemsiyor. Bu da eninde sonunda olacaktır arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Spot Ethereum E T F başvuruları oldu ve bunların da son günü Mayıs ayı ve bunun haricinde biliyorsunuz halving var ve beklediğimiz en büyük Bitcoin olayı yani Spot Bitcoin E T F'lerin onayı zaten kabul edildi. İnsanlar biraz daha gözünü şöyle Bitcoin'den yavaş yavaş Ethereum'a çevirdi. Tabi Ethereum'un da fiyatlanması demek aynı zamanda bütün altcoin'lerin fiyatlanması demek. Şimdi hemen gelelim burada Bitcoin grafiğimize. Birazcık arkadaşlar karışık bir grafik olarak görünebilir. Sürekli çizgiler çizdiğimiz için. Ancak arkadaşlar bu çizgileri benim kaldırmamamın sebebi hani doğru muymuşuz, yanlış mıymışız onları görmek. Mesela çizgiler çekiyoruz, zaten tepki alıyor gördüğünüz gibi. Hani çizgileri de güzel bir yöntemle çiziyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bizim bir yükselen trendimiz vardı biliyorsunuz Bitcoin'de. Burada kısmen bir düşen trend olabilir dedim. Zaten burayı kırdıktan sonra da e, kendini hızlı bir şekilde yukarıya attı. Videonun başında size dedim ya şu anda çok kritik bir noktadayız açıkçası diye. Bunun da sebebi arkadaşlar işte tam şu çizgi, tam şu olay. Burada şu anda fiyat kendini yükselen trendin içine atmaya çalışıyor. Ancak gördüğünüz gibi şu mum hiç iyi bir mum değildir. Hani kapanışı burada yaparsa, bugün kırk üç bin yüz civarlarında yaparsa tekrar kendimizi bir miktar aşağıda bulabiliriz. Hani buradan tepki alır ya da bunun aşağısından. Ancak arkadaşlar benim takip ettiğim önemli desteklerden birisi burada kırk iki sıfır yirmi üç seviyesi. Bunun üstünde durduğumuz müddetçe ben açıkçası kısa vadede kriptolara negatif olmayacağım. Orta vadede zaten negatif değilim. Uzun vadede hele hiç negatif olmadığımı biliyorsunuz. Ve size göstereceğim bir şey var. Arkadaşlar boğa döneminde bu böyledir. Bakın düşüşler olduktan sonra şuna mıknatısı kapattım. Düşüşlerde bakın bir V şekli var. Öyle değil mi? V gibi fiyat aşağı inmiş, hemen yukarıya çıkmış. Bu da ne demek oluyor? Çok alıcı olduğu için fiyatı zaten direkt yukarıya atıyorlar. Mesela aynı şekli şurada da görebiliriz. Fiyat düştü, burada direkt yukarıya attı kendini. Öyle değil mi? Şimdi grafiği küçültüyorum arkadaşlar. Bakın tam şu F T X'in battığı dönemden beri, yani şu noktanın üstüne çıktığımızdan beri arkadaşlar zaten biz boğa sezonundayız. Zaten arkadaşlar bu bölgeden beri boğanın başladığını tahmin eden çok kişi yoktur diye tahmin ediyorum. Biz zaten buralarda başlamıştık alımlarımızı yapmaya, öyle değil mi? Bakın mesela şu harekete. Hemen düşmüş, kendini yukarıya atmış. Yani bir V görüyoruz. Burada da aynı şekilde bakın düşmüş, hemen kendini yukarıya atmış. Yani arkadaşlar boğa sezonlarının bir karakteristiği de böyledir. Düşüşler geçici olur. Yani çok uzun sürmez. Onun için arkadaşlar çok limitli bir fırsat sunar size. Alım fırsatı. Mesela ben geçen düşüşte de alımımı yaptım. Neden? Çünkü benim planım belli arkadaşlar. Hani düşüşlerde parça parça alımları yapmak. Ancak arkadaşlar ayı döneminde de tam tersidir. Ancak arkadaşlar ayı döneminin karakteristiğinde de şöyle bir şey vardır. Düşüşler V şeklinde olmaz da L şeklinde olur. Bakın size şöyle göstereyim. Burada bir düşüş olmuş. Bam, L şekli ortaya çıkmış. Burada bir tane daha düşüş olmuş. Ne olmuş? Bam, L şekli ortaya çıkmış. Yani en son L'yi nerede görebiliyoruz? Bakın arkadaşlar şurada düşmüş, L şekli ortaya çıkmış. Hani bu L'ler bittiğinde artık V'ler başladığında zaten arkadaşlar bu da bir indikatördür. Bize diyor ki artık alıcılar çok yoğun aşağıda, fiyat düşer düşmez hemen yukarıya atıyor. Onun için arkadaşlar videolarda defalarca, hatta her videoda diyorum size, parçalı alım yapmak hayat kurtarır. Hem riskinizi azaltır, hem ortalamanızı belli bir düzeyde korur, hem de arkadaşlar gelecekte karınızı katlayarak artırır. Şimdi arkadaşlar size çok kısa sponsorlu bir içerikten bahsetmek istiyorum. İsmi Cryptonomy. Burası bir DeFi platformu, yani coinleri insanlar burada stake yapabiliyor. Bunlardan da getiri sağlayabiliyor. Şimdi burada hesabıma girdiğimde arkadaşlar bu bir deneme hesabıdır. O yüzden bu miktar para var. Görüyorsunuz arkadaşlar burada belli pool'lar var. Yani havuzlar var. Buraya stake yaptıktan sonra burada belli bir miktar getiri sağlayabiliyor insanlar. Bu deneme hesabında burada arkadaşlar sıfır nokta doksan dört Ethereum burada stake yapmışız. Şu anda arkadaşlar yirmi bir dolarlık getiri var. Bu ne kadar zamanda oldu diyecekseniz de tam hatırlamıyorum da arkadaşlar bir ya da bir buçuk ay olması gerekiyor. Aynı şekilde buraya Ethereum Classic atmışız altı tane. Bakın yüz elli dolar değerinde işte toplam bir dolar elli üç sent getirisi olmuş. Ve onun haricinde arkadaşlar burada flexible'ler var. Yani flexible da burada istediği zaman insanlar deposit ya da withdraw edebiliyor. Withdraw buradan çekme demek. Yani basınca işte buradakini çekebiliyor insanlar. Bunun haricinde bir de fixed'ler var. Bu fixed dediği de belli bir süre boyunca tokenleri burada tutmak gerekiyor. Mesela arkadaşlar Ethereum diyelim, işte burada deposit diyelim. Mesela arkadaşlar buraya ne yazdım? bir yazdım. Burada diyor ki on iki ay mı, dokuz ay mı, altı ay mı, üç ay, bir ay. Burada interest rate var. Yani size geri dönüşü olacak miktar. Burada on iki ayda toplam yüzde yetmiş altı veriyorum. Mesela on iki ay dedim. Burada continue dedim. Kabul ediyor musun? Bilmem ne diyor. Kabul ettim ve görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda fixed pool'a birazcık Ethereum yatırmış oldu. Daha sonra burada launch pool bölümü var. Bu launch pool'ların getirisi de yüksek olabiliyor. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, zaten birçok proje var. Hani bunlara e, kısacası yatırım yapılmış oluyor benim anladığım kadarıyla. Buraya da ne yapalım? Create contract diyelim. Burada launch pool tier var. Yani tier tier gidiyor. İşte bronze var, silver var, gold var, platinum var. Bitcoin değil de biz neyi seçelim? Ethereum seçelim. Bakın burada ne mesela minimum beş nokta iki Ethereum diyor. Hemen şunu sildim. beş nokta üç yazdım. Daha sonra buradan bronzu, silver vesaire ama tabi mesela silver vesaire seçtiğimde burada minimum oranı da bayağı bir yükseliyor. Şu anda arkadaşlar burada da bir pozisyon almış durumda olduk. Burada teminat gösterilebilerek normal DeFi'larda olduğu gibi bir miktar e, borç alınabiliyor. Ve aynı zamanda exchange bölümü var. Bu exchange'den de işte mesela Bitcoin'i U S D T'ye işte takas işlemleri yapılabiliyor. Ben açıkçası A P R oranlarına baktığımda e, normalden bayağı bir yüksek olduğunu fark ettim. O yüzden arkadaşlar eğer ilgileniyorsanız linkleri aşağı bırakacağım. Oradan detaylıca bakabilirsiniz. Şimdi önümüzdeki bir iki gün açıkçası ben piyasayı birazcık izleyeceğim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi kritik bir bölgedeyiz. Hani bunun yukarıya doğru atılması durumunda dediğim gibi kısa vade çok daha net konuşabiliriz. Ancak arkadaşlar bu mumun böyle kapatması ya da bu, e, trendin yukarıya doğru kırılamaması, yani trend içine girilememesi durumunda da hani birazcık aşağı inebiliriz. Takip edeceğiniz nokta olarak kırk iki bin ve kırk bin iki yüz seviyelerine bakabilirsiniz. Bunun haricinde arkadaşlar Ethereum'a bakalım birazcık. Ethereum açıkçası Bitcoin kadar iyi performans göstermedi ne yazık ki. Biliyorum arkadaşlar, hani aranızda ana major coin tutan varsa Bitcoin'den ziyade Ethereum tutuyorsunuz, öyle değil mi? Hani ben de aynı şekilde Ethereum'un fiyatının şu anda üç bin dolar civarlarında olması lazım Bitcoin ile kıyasladığımızda. Ancak arkadaşlar bu spot Bitcoin E T F hype'ından dolayı Bitcoin'in fiyatı aldı gitti. Zaten aradaki makas bayağı bir açıldı. Ancak arkadaşlar özellikle bu Ethereum spot E T F'lerin daha fazla gündeme gelmesi durumunda ben Ethereum'un kısa vadede büyük yükselişler gerçekleştirebileceğine inanıyorum. Zaten arkadaşlar kimse E T F'leri bilmezken, kimse takip etmezken hani ben size bunu ta bir sene öncesinden diyordum. Ya bakın Bitcoin spot E T F gelecek. Bu çok önemli bir şey. İşte milyarlarca, trilyonlarca para belki kripto piyasasına girecek. Bitcoin'de çok büyük bir hype olacak diye dediğimiz çıktı mı? Çıktı arkadaşlar. Ancak şu anda mesela spot Ethereum E T F'leri kimse konuşmuyor. Öyle değil mi? İşte ne zaman konuşmaya başlayacak insanlar biliyor musunuz? Buna bir ya da iki ay kala konuşmaya başlayacak. O işte herkes konuşmaya başladığı zaman zaten Ethereum'un fiyatı yükselmiş durumda oluyor. Onun için arkadaşlar bu tarz önemli şeyleri birazcık erken takip etmekte fayda var. Şimdi Ethereum'da benim takip ettiğim seviye şurası arkadaşlar. iki bin yüz yetmiş iki seviyesi. Bunu zaten aylar önce çizmiştik. Size söylemiştim. İşte insanlar iki bine bakıyor, iki bin üç yüze bakıyor. Ancak iki bin yüz yetmiş iki benim takip ettiğim burada ana destek seviyesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada kırar gibi yaptı, kıramadı. Bir fitil burada attı. İkinci fitil burada attı. Üçüncü fitil de burada. Daha sonra arkadaşlar şu anda fiyatı iki bin üç yüz Seviyelerinde. Yukarıda benim takip edeceğim iki bin dört yüz seviyeleri, iki bin altı yüz ve daha sonra iki bin dokuz yüz. Ben açıkçası arkadaşlar bu ara Ethereum'da biraz daha iyi bir performans bekliyorum. Çünkü bayağı bir arkada kaldı. Mesela Ethereum Bitcoin paritesine baktığımızda görüyorsunuz arkadaşlar, hani bizim uzun süredir düşen bir trendimiz var. Bunun içindeyiz zaten. Hani bunu kırar gibi yaptık. Daha sonra arkadaşlar tekrar trendin içine girdik. Hatta Twitter'da da paylaştım arkadaşlar. Hani şöyle bir hareket gelirse eğer zaten altcoin'lerde beş x on x görmeye hazır olun diye. Emin olun arkadaşlar bu hareket eninde sonunda gelecektir. Zaten burada sıfır beş noktaları var. sıfır beş dokuz noktaları var. Bakın arkadaşlar buradan da tepkisini almış. Hani bu hareket geldiğinde zaten arkadaşlar hani bizim kasalarımız bayağı bir değerlenmiş olacaktır. Şöyle baktığımızda arkadaşlar bayağı bir düşük seviyede olduğumuzu görüyoruz. Burada da aşağı tarafta arkadaşlar benim takip ettiğim nokta sıfır nokta sıfır elli seksen. Ve bu tarz şeyleri arkadaşlar, grafikleri ya da paylaşabileceğim şeyleri ben Twitter'dan hemen paylaşıyorum. Biliyorsunuz YouTube videosu çekmek birazcık zaman alıyor. Ben bunu çekiyorum, işte bunu editliyoruz, thumbnail'ini yapıyoruz, YouTube'a yüklüyoruz vesaire. Yani YouTube arkadaşlar çok da dakik olmuyor. Eğer dakik takip etmek istiyorsanız bazen çok güzel fırsatlar çıkıyor. Mesela Manta'da çıkmıştı. Manta diye arkadaşlar ben bir yerlerimi yırttım. Ta iki, iki yirmi seviyelerinde. Zaten arkadaşlar hani orada da çok büyük karlar etmiştik. Şu anda zaten üç ellilere vesaire geldi. Onun için arkadaşlar eğer takip etmiyorsanız bakın burada Sui'de tweet atmışım. Sadece bir ay oldu yazmışım. Demişim ki bence hiç kimsenin beğenmediği Sui'de aynı Arbitrum gibi hareket yapacak. Sadece zaman lazım diye tam şu noktada söylemişim. Bakın arkadaşlar bu noktada söyledikten sonra hani fiyatı burada sıfır yetmişlerde sıfır altmış beşlerden tabi bir elli dört noktasına gelmiş. Onun için arkadaşlar Twitter'dan da takip etmeyi ihmal etmeyin. Ve daha sonra arkadaşlar bizim takip ettiğimiz coinlere bir göz atalım. Hemen Aptos'a bakıyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar cüzdanlarımızda bayağı bir Aptos var. Ben geleceğinden umutluyum açıkçası. Hani bayağı bir yürüyüp gideceğini tahmin ediyorum. Buradaki arkadaşlar düşen trendini kırdıktan sonra zaten bayağı bir yükselmişti. Şu anda arkadaşlar benim takip ettiğim seviye burada on bir nokta on bir seviyesi. Zaten buraya fitil atmış, öyle değil mi? Hatta bunu da geçmişten çizmiştik arkadaşlar. Bilmiştik yani fitili nereye atacak diye. Hani burada size şuradan çizmiştim. Buraya zaten değmiş, öyle değil mi? Ve daha sonra burada mini bir düşen trend varmış. Bunu da kırmış arkadaşlar. Şu anda bizim takip ettiğimiz noktalarda sekiz doksan altı dokuz civarlarında takılıyor. Ancak arkadaşlar ben yeni Arbitrum alımı yapmadım. Şu anlıkta alım yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Şu an biraz daha yeni coinlere fokus olmuş durumdayım. Çünkü arkadaşlar piyasaya bizim aklımızda olmayan yeni projeler ve yeni hype'lar geliyor. Mesela Restaking isminde yeni bir hype var. Hatta çok büyük bir airdrop olacak bu sene içerisinde. Eğer bununla alakalı video çekmemi istiyorsanız aşağı bırakabilirsiniz. Zaten airdrop videolarını çekmiştik. Starknet'i bekliyoruz.
Linea'yı bekliyoruz. Z K Sync'i bekliyoruz. Sui'dan zaten biliyorsunuz arkadaşlar airdrop'a katılıyoruz diye. Hani biz ön satışa katıldık erkenden keşfettiğimiz için. Oradan bayağı karımız olmuştu. Yani arkadaşlar bu airdroplardan ve ön satışlardan da inanılmaz karlar edilebiliyor. Çok büyük bir airdrop fırsatı var. Dediğim gibi aşağı yorum bırakın. Aptos arkadaşlar şu anda benim için bir ekleme seviyesinde değil. En son eklememi arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam şuralarda yapmıştım. Buraya temasında. Zaten videolarda da size demiştim. E, benim ekleme noktalarım yedi yetmiş beş ve altı yetmiş dört diye. Ancak ben yedi yetmiş beşin e, aşağı doğru kırılacağını, yani tekrar şu kanala girileceğini çok fazla tahmin etmiyorum. Çünkü arkadaşlar şu anda iki bin yirmi dört senesinin büyük olacağını işte sadece ben değil, sadece siz değil, herkes biliyor. Ve arkadaşlar eğer ücretsiz V I P grubumuzda değilseniz siz de buraya gelmenizi tavsiye ederim. Burada kendimiz girdiğimiz işlemleri vesaire sizlerle paylaşıyoruz. Burada arkadaşlar bizim giriş noktalarımız, stop loss ve kar al noktalarımız hepsi belli. Bunun haricinde arkadaşlar bizim analizleri ve haberleri paylaştığımız bir kanalımız var. Burada da her şeyden haberiniz oluyor. Bu kar görsellerini de arkadaşlar size sürekli gösteriyorum ancak göstermeyince insanlar bilmiyor. Bakın arkadaşlar burada işte bizim yaptıklarımız ya da gruptan gelenler var. Aynı zamanda mesajlar da var burada. İnsanlar bize teşekkür ediyor vesaire. Yani arkadaşlar bu gruplara girmek sizin avantajınıza oluyor açıkçası. Tamamen ücretsiz. Tek yapmanız gereken aşağıdaki en baştaki linkten kayıt olup bakiyenizi vadeliye aktarıp aşağıdan Telegram'dan bize yazmak. Şimdi istiyorsanız bir de Sui'ya bakalım arkadaşlar. Bakın o tweet'i attığım nokta burası. Büyük hareketler gelecek diye. Zaten büyük hareket gelmiş. Videolarda da demiştim arkadaşlar. Şurada bir V formasyonu var demiştim. İşte bu derinlik kadar yükselir demiştim. Zaten yükselmiş. Takip ettiğimiz bir seviye vardı arkadaşlar. Mor seviye. Morun üstünde kalıcılık sağlaması halinde yükselişler hızlanabilir demiştik. Nitekim de öyle oldu. Öyle değil mi? Hani bir nokta otuz üç seviyelerinden ta burada bir nokta altmış beş seviyelerine gitti. Ve biliyorsunuz Sui'ya herkes kızmıştı. Airdrop yapmadı, ön satış yaptı diye. Arkadaşlar zaten testnet'i bedavaydı. Hiçbir para harcamadık. Adamların airdrop yapma e, zorunluluğu yok. Bunun yerine arkadaşlar erken Discord'una girenlerine vesaire ön satış yaptılar. Hani bu da o anlaşılabilir. Onların tercihi. Sırf bunun yüzünden bir şeye küsmemek lazım. Twitter'da ben görüyorum arkadaşlar aylık yedi yüz altmış dokuz coin geliyor Sui'den. Ne yaptı insanlar? Gelir gelmez sattı. Gelir gelmez sattı. Gelir gelmez sattı. Ya ben insanların işte sıfır kırktan sıfır otuzdan Sui sattığını biliyorum. Ancak arkadaşlar ben hiç satmadım. O kırk beş dolarla aldığımı bir şuralarda satmıştım. Onun haricinde arkadaşlar büyük ön satıştan aldıklarım hala duruyor. Ben açıkçası arkadaşlar Sui'nin potansiyelinin bayağı bir yüksek olduğunu düşünüyorum. Zaten buradaki de önemli seviyeleri aştığından dolayı bakın arkadaşlar ta üç dolarları burada fitil atmış. Yani arkadaşlar orta vadede açıkçası buraların gelmesi çok da zor değil. Ve biliyorsunuz yok gidiyorlar Alibaba ile anlaşma yapıyorlar. Yok onunla bununla hani büyük hareketler yapıyorlar. Onun için arkadaşlar Sui'de şu anda beklemedeyim. Ha buralardan alım yapılır mı? Ben açıkçası arkadaşlar yapmam. Çünkü Sui'ye kadar çok potansiyelli var. Hani alım yapmak için açıkçası şu trende Bakın burada bir yükselen trend var. Bu trende yaklaşması durumunda parça parça olma kaydıyla düşünülebilir. Ve onun haricinde arkadaşlar bu aralar takip ettiğim bir coin ise A P. A P'yi biliyorsunuz arkadaşlar N F T dönemlerinden beri aldık sattık arkadaşlar. Ancak arkadaşlar airdrop olarak çok büyük miktar verilmişti. Daha sonra e, staking'den çok fazla A P coin verdiler insanlara. İşte o yüzden de arkadaşlar fiyatı çok büyük hareketler yapamadı. Şurada bir düşen trend vardı bakın. Kendini çok ufak yukarıya atmaya çalışmış olsa da arkadaşlar bunu başaramadı. Burada benim arkadaşlar ana direnç seviyem olan bir nokta ellinin bir nokta elli birin aşağısında kendini tekrar attı. Şu anda açıkçası arkadaşlar ben şu şekilde takip ediyorum. Bakın bu trendi birazcık kaydırdım. A P arkadaşlar eğer şu beyazın üstüne doğru bir hareket yaparsa, yani hani şöyle bir hareket yapması ve bunu retest etmesi halinde hani buradan bir miktar tekrar değerlendirebilirim. Ve şimdi bir de Arbitrum'a bakalım. Biliyorsunuz Arbitrum'da bayağı var. Zaten arkadaşlar geçen videolarda çizgilerimizi çekmiştik. Bakın arkadaşlar şurayı çekmişiz zaten, hani tam buradan değmiş, öyle değil mi? Arbitrum'un da arkadaşlar bu kanal içinde devam etmesi ya da aşağı bir fitil atması durumunda, şu trende yaklaşması durumunda ben bir parça daha alım yapabilirim. Ancak dediğim gibi şu anda benim için bir alış pozisyonunda değil. Ve bunun haricinde ben açıkçası yeni tokenleri, yeni coinleri takip ediyorum. Bunların başında da Manta var arkadaşlar. Manta'dan zaten Twitter'dan takip ediyorsanız çok büyük karlar elde ettik. Zaten Telegram grubumuzda da ta şuradan bakın arkadaşlar. Ta şu fitilin ucundan iki yirmilerden dedim ki işte Manta'ya long işlem açıyorum. Bu işlemi arkadaşlar tam nerede kapattım? Bakın arkadaşlar bu işlemi tam arkadaşlar şurada kapattım. Yani bu yükselişten burada bayağı bir kar sağladık. Peki diyeceksiniz ya Tarık no, nasıl oldu da işte sen burada aldın burada sattın, hani sen nereden biliyorsun bunu? Bakın arkadaşlar şöyle bir yükselen trend var, öyle değil mi? Yükselen trendin bu aşağısına iğne atmış ve arkadaşlar bakın şuradaki likiditeyi de temizlemeye uğraşıyor. Hani ben açıkçası burada birazcık risk aldım ve bunun kendimce arkadaşlar iki nokta on iki hatta iki nokta beşin altına düşeceğine ihtimal vermedim. Zaten arkadaşlar modüler bir blockchain olduğunu, ileride iyi işler yapacağını Twitter'da söylemiştim. Hatta geçen videoda bahsetmiş olabilirim. O yüzden arkadaşlar tam bu noktada alımımı yaptım. Peki diyeceksiniz ya Tarık nasıl oldu da sen burada satış yapabildin? Bunu da açıkçası takip ettim. Tam bu noktalarda U S D T dominans birazcık araya girdi. Yavaş yavaş yükselir pozisyona geçmek üzereydi. Bu da demek oluyor ki kriptolarda birazcık düşüş olabilir. Yaptığım bir şey ise bakın arkadaşlar insanlar Fibonacci, ben bir short video çekmiştim. Fibonacci yanlış kullanıyorlar diye. Fibonacci normalde arkadaşlar hani düşüşten yükselişe kadar alırsınız, size tepki noktalarını gösterir. Yani düşebileceği yerleri gösterir. İşte arkadaşlar ben öyle bir ayar yaptım ki buna. O videoda da bahsettim ancak insanlar anlamadı. Bunu yaptığınızda size yukarıdaki tepki alabilecek noktaları da gösteriyor. Yani kısacası size Fibonacci geleceği gösteriyor. Bunu da arkadaşlar bakın şöyle çizdim ben. Burada ne yapıyorduk?
En alttan aldım. İşte mesela en üstün şurası olduğunu varsayın, tamam mı? Fiyat buraya çıktıktan sonra. Daha sonra ne yaptım arkadaşlar? Tam olarak şu noktaya koydum. E bakın arkadaşlar, zaten Fibonacci ne diyor? Eksi bir noktası çok güçlü bir noktadır bu arada. Yükselişlerde eksi birden genelde coinler tepki alır. Eksi bir noktası ne diyor bana arkadaşlar? Tam buralar diyor. Zaten ben bozdurana kadar da fiyat biraz daha yükseldi. Yani arkadaşlar burada üç yirmi altıda çıkmış oldu. Onun için arkadaşlar bu Fibonacci ayarlarını siz de yapabilirsiniz. Fibonacci burada solda arkadaşlar, TradingView'da solda görüyorsunuz. Şurada ikinci kısımda Fib düzeltmesi diye yazar. Buradan arkadaşlar ayarlar bölümüne gelin. Bakın style. İşte ekranı burada durdurun arkadaşlar. Bunun fotoğrafını çekin. Siz de aynı bu şekilde kullanabilirsiniz. Ve daha sonra benim takip ettiğim coinlerden birisi A L T. A L T'den de bahsetmiştim yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Binance Launch Pool'dan çıktı biliyorsunuz. Binance'da listelendi vesaire. Zaten geçen videoda da demiştim. Bir yükseliş trendi oluşturduğunda arkadaşlar her düşüşte almak mantıklı diye. Bunu X A I'da, A I'da, hatta A C ve N F P'de de aynı şekilde yaptık. Şu anda arkadaşlar ben A L T pozisyonumu bozmuş durumda değilim. Hala long devam ediyorum. Burada arkadaşlar tam şu seviyelere geldi. sıfır kırk beş seviyelerini. Ancak arkadaşlar ileride sıfır elli hatta bir doların bile kolaylıkla geçilebileceğine inanıyorum. Daha sonra takip ettiğim X A I var. X A I de aynı şekilde arkadaşlar bakın burada yükselen trendini. Hepsi klasiktir arkadaşlar. Bir düşüş yaşar çünkü boğa sezonundayız biz, öyle değil mi? Bir düşüş yaşar. Burada işte airdrop'tan, launch pool'dan vesaire almış olanlar burada satışını yapar. Daha sonra kendine bir yükselen trend oluşturur. İşte arkadaşlar buna her temasında parçalı alım yapmak çok mantıklı. Hani ben en son alımımı zaten şu seviyelerden yapmıştım. Şu anda arkadaşlar bunun bu aşağı doğru teması ya da yaklaşması durumunda tekrar bir alım düşünülebilir. X A I ve A I arkadaşlar sırf isminde A I var diye, A I yani yapay zeka var diye açıkçası gelecekte bir yapay zeka haberleriyle vesaire çok büyük hype alabilir. A I'da arkadaşlar burada düşen trendini görüyorsunuz. Kırmış, şu anda retestini yapmış, işte uğraşıyor bakalım yükselsem mi yükselmesem mi diye. Bakın arkadaşlar burada da neredeyse bir yükselen trend var. İşte arkadaşlar bu araya sıkışmış durumda şu anda. Hani bunun bir yöne doğru patlaması gerekiyor. Bunun yukarıya doğru patlaması ve retesti yapması durumunda ya şuna ya şuna teması durumunda e, bir miktar alım düşünülebilir. Ve önümüzde şöyle bir haberler var arkadaşlar. Biliyorsunuz Amerika'da işte göçmen krizi vesaire, merkezi hükümetle federal hükümet birazcık birbirlerine düştü vesaire. Hani Amerika'da ne olsa açıkçası bütün dünyayı ya da piyasaları etkiliyor. O yüzden arkadaşlar Amerika'da bu olaylar eğer büyürse biraz daha temkinli olmakta fayda var. Bir gün dört saat sonra biliyorsunuz F E D faiz oranlarını açıklayacak. Burada arkadaşlar sabit kalması yüzde doksan sekiz, işte düşürülmesi yüzde iki. Şu anda arkadaşlar faiz düşürme birazcık beklenmedik bir şey olur. Çünkü bunun Mayıs'ta ya da Mayıs'tan daha sonra bir zamanda olması bekleniyor. O yüzden de piyasaya dikkat etmekte fayda var. Özellikle arkadaşlar bundan sonra yarım saat sonra Powell'ın konuşması var. Powell, Powell'ın konuşmasından sonra büyük hareketler olabilir. Ve arkadaşlar burada baktığımda halving countdown'a, yani halving geri sayımına, şu anda arkadaşlar halving'e sadece seksen iki gün kaldı. Yani üç ay bile değil. İşte onun için arkadaşlar düşüşlerde parçalı alım metodunu izliyoruz. Şöyle baktığımda bakın bu büyük grafiği zaten size sürekli gösterdim. İşte günlük grafiğe tekrar geçtim. Bakın burada arkadaşlar yükselişler, düşüşler vesaire oluyor da halving olmuş, nasıl yükseliş gelmiş, öyle değil mi? Aynı şekilde burada halving olmuş, nasıl yükseliş gelmiş. Hani hani bakın buradaki all time high ne kadar küçük görünüyor. İşte arkadaşlar bir sonraki dönemde de bizim için e, burası o kadar küçük görünecek. O yüzden arkadaşlar size tekrar söylüyorum, stratejimiz belli, planımız belli. Bizim tek yapacağımız şey plana sadık kalmak. Eğer sert düşüşler olursa parçalı bir şekilde yavaş yavaş dahil ol. Ve bunun haricinde de arkadaşlar bir miktar U S D T tutacağız ki yeni projeler çıkıyor, öyle değil mi? Gerek airdrop ol mesela, eğer dediğim gibi istiyorsanız yazın, onu da çekelim. Bu fırsatları da kaçırmamak için bir miktar U S D T tutmak da çok önemli. Arkadaşlar bu videoda ya da bu kanalda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı kendi hür iradeniz ya da bir danışman vasıtasıyla yapabilirsiniz. Ve videoda like verip aşağı küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bunlar benim için cidden çok önemli. Hem beni motive ediyor hem videomuz farklı kişilere gösteriliyor. Ben sizin arkadaşlar like'ınızdan, yorumunuzdan vesaire para kazanmıyorum. Onun için arkadaşlar üç saniyenizi ayırıp şunları yaparsanız çok memnun olurum. Ve arkadaşlar aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.